Yürü, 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 yürü.
Baba.
Babacığım biz çıkarız demiştim ya. Sen niye geldin ki?
Bana ne anlatacaktın baba?
Ne bileyim ne anlatacaktım. Unuttum gitti. Aklıma gelince anlatırım.
Nurettin, İstersen ben de anlatabilirim ha.
Ben de anlatabilirim.
Tamam. Anlatacağım her şeyi. Alizem, güzel kızım. Serkan'la ben, biz ikimiz sana bir oyun oynadık.
Ne? Nasıl yani?
Serkan'ın seninle evlenmesini ben söyledim.
Yo. Ne alakası var canım? Siz Sinem'le evleneceksiniz diye biz Serkan'la evlendik. E sen bunların hiçbirini bilmiyorsun ki.
Sen öyle sanıyorsun güzel kızım. Serkan neden seni en başta reddedip sonra kabul etti? Hiç bunu düşündün mü? Çünkü ben Serkan'ın kim olduğunu öğrendiğimde işte aklıma o fikir geldi. Evlenecektiniz.
Sen benimle babamın zoruyla mı evlendin?
Hayır. Ben istemeseydim seninle evlenmezdim karıcığım.
Bana karıcığım deme.
Ya Serkan'ın bir suçu yok babacığım. Senin iyi bir derse ihtiyacın vardı. Sen beni yola getirdiğini düşünürken aslında ben seni yola getirdim.
Puh, Allah cezanı vermesin senin. Yalancı Nuri.
Ya ne alakası var? Sadece ben dedim ki Kadir de biliyor. Kadir sö- söylesene kardeşim bir şey.
Sen de mi? Puh sana da. Yalancı.
De dede.
Peki.
Başka bilen biri varsa çekinmesin söylesin.
Aa! Anneme bak sen ya, ayağının tozuyla her şeyi de öğrenmiş.
Sen benden önce öğrenirsin sanıyordum ben ama...
Peki. Bilenler el kaldırsın o zaman.
Serkan kankam da biliyordu. O niye el kaldırmıyor?
Acaba neden kaldırmıyorum Bahattin?
Neden?
Ee, o zaman bir hadi bilmeyenler de kaldırsın. Ha? Yani ben biliyordan bilmiyorum çünkü öğrenir öğrenmez koşa koşa buraya anlatmaya geldim Alize.
Bana da Serkan kankam söyledi. Ben de onu hemen köşecime yetiştirdim.
Bir şey soracağım ya. Çok güldünüz mü arkamdan?
Babacığım o nasıl laf? Olur mu öyle şey? Evet. Sana yalan söyledim, seni kandırdım. Çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Ama bir de iyi tarafından bak. Bak ne güzel oldu. Oyundu gerçek oldu. Bak Serkan'la birbirinizi gerçekten seviyorsunuz artık.
O da oyun değilse tabii, ha?
Hayır Alize, oyun değil tabii ki. Ben sana gerçekten aşık oldum Alize. Seni gerçekten çok seviyorum.
Bu söylediklerine inanayım mı gerçekten? Bunu hangi Serkan söylüyor acaba, ha?
Bak önümde iki seçeneğim vardı. Ya yalancı olacaktım ya seni kaybedecektim. Ben yalancı olmayı seçtim.
Yalanla başlayan bir şeyin sonradan gerçeğe dönüşebileceğine inandın yani.
Kızım saçmalama. Serkan benim yüzümden sakladı. Çocuk kaç kere yanıma geldi. Nurettin amca ben dayanamıyorum. Alize'ye gerçekleri anlatacağım dedi. Her seferinde ben engel oldum. Yani bütün suç benim.
Tamam sen suçlusun. Seni anlayabiliyorum. Ama seni anlamıyorum. Ya tamam babam bir şey sana teklif etti. Hadi kabul ettin. Ya en azından ben sana aşık olmadan önce söyleyebilirdin. O zaman bu kadar kırılmazdım. Bir daha sana asla güvenemeyeceğim. Seni asla affetmeyeceğim.
Alizeciğim tamam bak çok kızgınsın ama inan bana ben kendime daha çok kızgınım. Sana yalan söylediğim her an çok acı çekiyorum ben.
E çekeceksin tabii. Bir de buna üzülme mi bekliyorsun gerçekten ya yalancı he?
Alize bak ben ne yaptıysam sana olan aşkımdan yaptım. Ya bilmiyordum, korkuyordum, nasıl davranacağını bilemedim.
Sen benim için artık yok hükmündesin. Önceden neysen şimdi de olsun. Sen, sen benim için sadece bir tamirci parçasısın.
Demek öyle ha?
Öyle tabii, ne oldu? Gururum mu incindi?
Demek benden bu kadar kolay vazgeçiyorsun öyle mi?
Vazgeçtim bile canım. Sen beni de sevgimi de hak etmiyorsun.
Sen beni terk etmek için fırsat kolluyormuşsun anlaşılan. Al sana fırsat. Al.
Ha bir de üste çıkmaya çalışıyorsun yani. Tam senden beklenecek hareket. Bravo.
Asıl sana bravo be.
Ya babacığım bir saniye dursana.
Tek kalemde her şeyi mahvettin.
Babacığım ne yapıyorsun?
Nurettin, bırak yalnız kalsın bir düşünsün.
Dur abla.
Serkan, oğlum sen git yanına. Belki seni görünce biraz sakinleşir, affeder ha.
O affeder de bakalım ben affedecek miyim? Alize benim için bitmiştir artık.
Ama yani şimdi oğlum.
Olur mu şimdi canım böyle?
Ne oldu şimdi ya? Olur mu ya? Böyle olur mu ya? Böyle olur mu? Of!
Elma dersem çık. Elma. Tebrik ediyorum ya seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben bunca yıldır dizi izliyorum. Böyle oyunculuk görmedim.
E sen kendine bak. Serkan Arkın'la mı görüşüyorum acaba?
Sen var ya kesin Yeşilçam'da doğmalıymışsın. İşte o zaman sadece benim menekşe gözlü karımı konuşurlardı.
Ha, bu arada bir şey itiraf edeceğim. Yani aslında ben sonlara doğru rol yapmadım. Ya sen gerçekten çok iyi oynadığın için ben de senden gerçekten nefret ettim.
Sana ne demeli? Yalnız o tamirci parçası senaryomuzda yoktu ama neyse. Sen tam bir doğaçlama üstadısın karıcığım.
Ee, kocamdan ilham aldım.
Biz seninle gerçekten iyi bir takım olduk bence.
Evet, yani. Serkan, ya bana her şeyi anlattığın için çok teşekkür ederim. Ya hadi hadi gidiyoruz hadi.
Alize, sen bana güveniyorsun değil mi?
Evet.
Ne olursa olsun güvenmeye devam edersin değil mi?
E, evet.
Benim seni sevdiğimden de şüphen yok.
E, evet yok Serkan, ben de seni çok seviyorum. E. Serkan.
Alize, ben seninle baban istediği için evlendim.
Ne?
Nasıl yani? Siz bana yalan mı?
Alize, ilk önce beni dinle lütfen. Baban sana bir ders vermek istiyordu. Şımarıklıklarından sıkılmıştı. O yüzden benden de seninle evlenmemi istedi.
Sen benimle zorla mı evlendin?
Hayır, hayır zorla evlenmedim. İlk başta öyle zannediyordum ama değilmiş. Ben sana ilk gördüğüm anda vurulmuşum zaten. Bunu kendime kabul ettiremiyormuşum. Benim aslında tek amacım sana daha yakın olmakmış. Ya işte böyle bakma diye sustum ben. Senin gözünden düşmek, seni kaybetmek benim en çok korktuğum şey. Alize, beni affetmen için her şeyi yaparım. İstersen buralardan gidelim. Sadece ikimizin olduğu yeni bir hayat kuralım. Ha? Ne dersin? Bir şey söyle bana.
Serkan ben gerçekten hiçbir şey anlamadım. Ya babam seni nereden buldu?
Alize, sana her şeyi tek tek anlatacağım. Ama lütfen bana beni affettiğini söyle.
Siz beni aylarca kandırdınız. Hadi seni geçtim. Sen beni tanımıyordun bile. Ama babam bana bunu nasıl yapar ya?
Haklısın. Bak çok haklısın. Biz büyük bir hata yaptık. Ama çok pişmanım. Sana bunu defalarca anlatmayı denedim ama yapamadım. Yapamadım.
Demek her şeyi ben seninle evleneyim diye yaptı. Görecek o. Görecek.
Alize, sırf ona olan öfkenden bizi harcamayacaksın değil mi?
Seni terk edeceğim Serkan.
Ne?
Şimdi sen bana cevap vereceksin. Bana güveniyor musun?
Evet.
Benim seni gerçekten sevdiğime emin misin?
Evet. Ben de seni çok seviyorum.
O zaman daha fazla soru sormaya gerek yok. Plan çok basit. Babam tüm bu yaptıklarının bedelini ödeyecek. Boşanıyoruz zannedecek.
Ya bir oyundan kaçarken kendimi başka bir oyun içinde buldum resmen ya.
Babam her hatanın bir bedeli olması gerektiğini söylerdi. O da yaptıklarının sonucunu görecek. İkiniz de bu yalanın bedelini ödeyeceksiniz.